Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün fırında biber dolması yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. 1 kilo biberim var. Temizleyeceğim şimdi bunları. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hepsi temizleyeceğim, hazırlayacağım. Malzemelerimi hazırladım. Tencereye yağımı ekledim. Soğan, sarımsak ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanı biraz pişsin. Soğanı pişti. 2 tane domates robottan geçirmiştim, ekleyelim. Domatesim pişsin biraz. Salça ekleyelim. Salçamı da ben kendim yapıyorum. Hazır salça değil. Hazır olursa ben bayağı yani pişiriyorum. Baharat ekleyelim. Karabiber, pul biber, toz biber, kimyon, isot. 1,5 bardak pirincimi yıkadım. Pirinç ekleyelim. Bir bardak su ekleyelim.
Ben şimdi kapatacağım, suyunu biraz çeksin. İçimiz suyunu böyle çekti. Maydanoz ekleyelim. İçimiz çok güzel oldu. Şimdi biberimi dolduracağım. Bismillahirrahmanirrahim. İçi pişmiş. Fazla biraz doldursam bir şey olmaz. Pişmiş içi. Hepsi böyle doldurup hazırlayacağım şimdi. Bitirdim. Böyle sos hazırladım. Salçalı sos. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Gezdirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben fırınımı ısıtmışım. Fırına atacağım şimdi. Dolmamız pişti. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.